Kızılcık Şerbeti 95. bölüm 2. fragmanı büyük bir çatışmanın yaklaştığını müjdeliyor. Karakterler kendilerini test edecek, sınırlarını zorlayacak anlarla karşı karşıya. Bu bölümde duygusal ve psikolojik sınavlardan geçecek olan karakterler, verdikleri kararlarla yalnızca kendilerini değil, etraflarındaki dünyayı da etkileyecek. İçsel çatışmaların yoğun olduğu bu fragmanda kimse kimseye güvenmemeye başlıyor. İhanet, affedilmeyen hatalar ve kırık ilişkiler bu bölümü şekillendiren ana temalar arasında yer alıyor. Özellikle birkaç karakterin alacağı büyük kararlar tüm dengeleri değiştirecek. Fragmanda gücünü kaybetmek istemeyen bir taraftan yeniden güç kazanma mücadelesi veren diğer tarafa kadar herkesin çarpışmaya hazır olduğu görülüyor. İplerin gerildiği ve her şeyin bir adım uzaklıkta olduğu bu bölümde kimin kazanıp kimin kaybedeceği belirsiz. Kızılcık Şerbeti yeni fragmanı izleyiciyi heyecan dolu bir döneme taşıyor. Tüm hesaplar açılıyor ve herkesin maskesi düşüyor. Peki bu çarpışmadan kim galip çıkacak? Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.